Ben Merve Kaymaz. altı yıldır bu sporla ilgileniyorum. on iki on beş Mayıs tarihleri arasında Türkiye'de düzenlenen Uluslararası Kickboks Dünya Kupası'nda genç bayanlar kategorisinde şampiyon oldum. Bu spora arkadaşım sayesinde hobi için başlamıştık ikizimle beraber. Daha sonra ilerleme kat ettim. Bugüne kadar bu madalyayla beraber on madalya elde ettim. Hocam dahilinde beraberinde daha nice madalyalar almak istiyorum. Milli takım adına dövüşmek istiyorum. Lisansım Yenişehir Belediyesi Spor Kulübü adına olduğu için maddi destekte bulundular. Bu nedenle Yenişehir Belediyesi Spor Kulübü'ne destekleri için teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Bölge maçlarında bir, üçüncü oldum. Türkiye'de ikinci oldum. İstanbul'da yapılmış olan Dünya Şampiyonası Kupası'nda birinci oldum. Sporda başarılı olduğum kadar derslerimde de başarılıyım. Kolej yetkililerinin yüzde yüz bursla beni almalarını istiyorum herhangi bir koleje. Şimdiki hedefim Dünya Avrupa Şampiyonası'na gitmek, birinci olmak, daha yüksek yerlere gelebilmek.
Aç kapat. Ayakları yanlara aç kapat. Ayakları aç kapat. Ayakları aç kapat. Ayakları aç kapat. Öne arkaya aç kapat. Silkele ayakları. Silkele ayakları. Evet. Evet. Yavaş kontrollü. Evet. Biraz açık gidiyorsun.
Bizim hedefimiz çocuklarımızın terörden, uyuşturucudan alıp sporla ülkemize, vatanımıza, bayrağımıza iyi bir birey yetiştirmek. Hedefimiz yurt dışında yapılacak olan dünya şampiyonalarına milli takımda sporcularımızı yarıştırıp İstiklal Marşımızı okutup ve ülkemize altın madalyayı kazandırmaktır.
Adım Ecem Naz Ertaş, lise öğrencisiyim. İstanbul'da yapılan Dünya Kickboks Turnuvası'nda ikinci oldum. Hedefim dünya şampiyonu olup ülkeme altın madalya kazandırmak.
Adım Yaren İdil Badem, lise öğrencisiyim. İstanbul'da yapılan Dünya Şampiyonası'nda ikinci oldum. Hedefim bir dahaki Dünya Şampiyonası'nda ülkeme birincilik, altın madalya getirmek.
İstanbul'da yapılan Dünya Kickboks Şampiyonası'nda dünya üçüncülüğü, üçüncüsü oldum. Çıtayı yükseltip dünya birinciliğine yöneleceğim. Hocam İbrahim Ufuk Ertaş sayesinde bunu başaracağıma inanıyorum.